Let's go!
Hadi.
Neyiz biz bu arada?
Dur, bitrate yükselt.
T miyiz? CT miyiz? Ben görmedim.
Hey Says.
Okey.
T başlıyoruz.
Şu bitrate'i yükselteyim. 550 yaptım.
<laughs>
Daha kaliteli izleyin.
500.
<laughs> Kanka çok fark etti gerçekten.
60 FPS.
Muhane çabuk başladı lan oyun.
Saniyesinde pikleyip kitlemiş.
Herkes hızlıca oynayak da bitsin istiyor kanka.
Abi Pago ID'sini şifresini unutmuş, giremiyor o yüzden oyuna.
Hızlı hızlı Ne?
ID şifreyi mi unutmuş? <laughs>
<laughs> Chat'te yazıyor, başka hesapla gelse olur mu yazıyor.
Yani.
Whatever. Hadi.
Bak.
Haydi.
Raze'leri var. Hem Raze'leri hem Reyna'ları var.
Jett yerine Raze almış.
Aynen.
Böyle yapıyor. Aynen hadi.
Şu şuraya.
C'de mi bitiriyoruz kanka?
Aynı dediniz ya, ben A dedim ya size.
Okey.
Aynen aynen.
Ya sen...
Can we host mu?
Oğlum.
Yok öyle bir şey oğlum.
Pause abi.
A'da yapabiliriz bu arada kanka.
Aldık adamlar. Aldık.
Pause diyor.
A'da mı? Okey.
Ya
Ha, aldık mı?
Onu
120.
izlememişler de.
konuşalım abi o zaman.
Girelim mi maça? Okay.
Ya bayağı zamanları oldu aslında. Ya izlemiş de olabilirler.
Adam
Beyler server değişecek bu arada ya.
server değişelim diyor.
Neden?
Hayda.
E bizim de pingimiz olacak siz açarsanız. O nasıl mantık?
Evet. Gitsinler admin yazsınlar kanka. 3 tane 70 MS var. Ben ilk oyunu 80 MS ile oynadım yani. Ne yapsaydım?
Öyle aga. Biz oynadık.
Biri 116 ise onun problemi. Modem resetlesin.
Admin'e yaz birader.
Söyleyin de adamı ok yazın da şimdi hepsi çıkmasın oyundan.
Ya şey olsa kanka, Faceit gibi Almanya seçiliyor olsa adamları direkt kabul edelim. Gidelim Almanya'da oynayalım. Ama biz burada 15 alıyorsak onlar 80 alıyorsa biz onlara gelince biz de 80 alacağız. Onlar 15 alacak. Ortası yok yani bu işin. Faceit'te orta yolu buluyorsun da burada
Böyle dize gelirler. Böyle dize gelirler.
yatın lan aşağı. Fuck disco, okey.
Bak disco. Zaten o bir yenilmiş ya.
Hayda.
Başladık ha.
Adamları sinirlendirdiniz ha.
Babacım neler diyorsun öyle?
Adamlar tryhard'ı koyacak şimdi. Hadi
Post açtı.
Hadi.
oğlum, hadi oğlum.
Tam da yok yani, yapacak bir şey yok.
Açtılar hileyi amına koyayım. A'da mı bitiriyoruz?
<laughs> Ghost basıyor değil mi şimdi ama?
Kanka A'da bitirelim. Lego A'da bitirelim. Vazgeçtim ben.
Tamam okey. Yine aynı kontrolü alalım.
Duman indi.
Smoke geldi. Window'a.
Attım bir de flash.
Ağzım bir.
Şu duvarı kıralım.
Ateş
Dön duvarı kırınca kanka, tamam mı? Gel.
Kanka kırsana, mermi bitti ama frenzy kullanıyorum zaten.
C flash at.
Atmadım, döndüm direkt.
Bombayı at bombayı.
Bir tık hızlı ilerlememiz lazım.
Direkt gidiyoruz ya.
Ağzım ilk sağa dikkat edin. İlk sağınıza dikkat edin.
Yok gibi.
Rogu gir.
İlk sağımız boş.
Rotate'liyor sanırım biri.
Atıyorum.
Aa, gördüm.
Gördü.
Atıyorum smoke'u.
Koyuyorum flash'ı.
Attım smoke'ları.
Koydum flash'ı.
Bu boş.
Sağda.
Side arkası, side arkası, side arkası.
Nice oğlum. CT 1.
CT çıktı. Helal.
Tamam, arka bende.
Nice.
Kur. Aldım aldım, kur.
Tamam. Heaven 1. Arka yok.
Arkaya bakıyorum. Arka bende.
Arka yok kanka. Arka yok. Trap var.
Okey, döndüm döndüm döndüm.
CT.
İki tane CT.
O da burada.
Çıktı. Çıkacak.
Heal aldı.
Bir tane daha slow at.
Tamam, bekle.
Aa, slow'um yok baş.
Slow'da kaldı.
İmmun oldu, immun oldu.
İkisi de mi orada?
Bilmiyoruz.
Biri orada, biri Heaven galiba. Yanlış duymadıysam.
Heaven gelemez.
Bilmiyor kanka.
Çıktı. CT
CT.
CT biri.
çıktı.
CT.
2 CT, 2 CT, 2 CT.
O da CT'ydi.
O da orada. Helal.
Helal. Helal lan sana be.
Helal
Bravo lan size.
Nice lan.
oğlum!
Kero
İşte bu kadar ya. Amına koyayım.
Biz Valorant'ız.
Dinliyorum.
Biz savaşçıyız.
trap'ini atıyorsun. Defansif kameranı koyuyorsun. Rogo slow'unu atıyorsun bir de. Ceylon gideceğiz kontak. Ferit bir tane Ceylon'ga smoke'unu atıyorsun kanka.
Aha.
İkinci smoke'unu atmıyorsun. Smoke'suz giriyoruz. İkinci smoke'unu var mı ikinci smoke?
Var.
Tamam. Şuraya atacaksın sadece girerken.
Tamam.
Elbaşı değil.
Tamam.
Ben slow atıp pick atacağım.
Cinet gel mi de? Cinet gel mi de?
Geldim.
Direkt C kontak gideceğiz. Sadece mid duvarı kıracağız. Tamam mı? C kontak gideceğiz. Rogo slow attığın gibi bekleme gel. Kero sen de trap'i attığın gibi bekleme gel direkt.
Tamam.
Hı hı.
Mid açılan yok kanka.
Girin direkt. Okey.
5 saniye bu smoke. Bir daha atıyorum burayı. Bekle.
Atma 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 atma.
Tamam, atmıyorum atmıyorum atmıyorum.
Atma. Smoke'suz gireceğiz.
Okey.
Sadece double atacaksın kanka.
Mehmet de gel.
Kanka lurk kalmıyor mu?
Double atabiliyor musun oradan?
5 mi?
Cinet'i bekliyoruz.
Tamam.
Ağaç, ağaç,
Geldim.
Gelin.
Adam A'dan açıldı.
ağaç. Aa, gösterdim bak.
Gelin.
Trap'i
Attım.
Go.
kamerayı kırdı. Trap'i de kırdı.
Attım flash'ı.
Biliyorlar şu an.
İlk sol boş. Sağ kutu. Öldü sağ.
Öldü
Bravo oğlum.
Bravo.
CT yok.
Kur bombayı.
En köşeye geçti.
Kurdumuz da.
Arka dikkat.
CT1, CT1 yakın.
Oğlum.
Double'ı bir daha smokladım.
Spike yerinde.
Smoke'la.
Kapattım CT'yi kapattım.
Kanka burada biliyorlar bizi ha. Uzun.
Tamam ben şimdi.
Kanka biri uzun alsın.
Uzunu biri gitsin. O uzun gel atıyorum.
Geldi geldi.
Trap at.
Flash'ım var.
CT smoke, CT smoke. Öldü.
Öldü öldü. Bir
Helal oğlum.
Sen de.
tane daha. O da öldü.
Ulan.
Helal.
CT1. Bomba at.
Bomba attı. CT 1.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Double öldü.
CT son.
CT last short ili, short ili, short ili, short ili. Dikkat edin short ili.
Yakın girmeyin hiç.
Helal.
Bravo.
Nice.
Of, ben utandım yani.
Helal oğlum, helal, hadi oğlum.
Nice nice nice.
Cino yok mu? Var mı?
Var mı? Al abi. Var hadi.
Kanka bir şey değil mi? Bir daha C'ye Simon'dan patlıyoruz. Cino.
Okey.
Hı.
Kero atıyor Q'sunu. Dash'ini harca. Tamam mı? Short'a dash'ini harca. Direkt geri dön. A sansınlar. Direkt C'ye hızlı yapıyoruz yine. Tamam mı? Sadece A sansınlar. Maksat bu. Kero trap'ini atıyor. Dash'ini harcıyorsun. Sonra Sekur geri dönüyorsun.
Tamam ben AP bakıyorum burada.
Hayır hayır. Dash'ini at A short'a. A short'a dash'ini at. El başı at.
Ha, emin misin?
Eminim.
Ölmeyeyim.
At geri döneceksin. Ölmezsin. Trap atıyor Kero. Dön şimdi.
Short yakın.
Toplanın abi.
Windows'u tarıyor biri.
Helal size.
Öldü.
Tamam, çok iyi, çok iyi. Dönüyoruz C'ye.
2C.
Ne yaptı amına?
Bekle. İkinci smoke atıyorum.
Bir tane daha short peekliyor. Amına koyayım.
2C duydum.
Kanka gelin şu A kontrolünü alalım.
Şu an.
Gel.
Silahı alayım.
Öyle mi? Okey.
Tamam, evet AP var çünkü.
Ha tamam, smoke attı lan, smoke attı. Spectrum var. C'de abi.
Kamerayla bakıyorum şu an hiçbir şey yok. Git Semih git git git. Bomboş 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 bomboş. Ağzın açılmış olabilir. Short yok short yok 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 yok. Bıraktım kamerayı.
Ne yapıyoruz Semih? C mi?
C bence tekrar.
C toplanıyoruz kanka.
Okey.
Aynen aynen.
Atıyorum. Son smoke atacağım.
Bekle. Atmadı atmadı. Uzası yok. AP ile geleceğim.
Var. Atıyorum.
Atma lan.
Önümüzü smokladım.
Keşke atmasaydım. Neyse sıkıntı yok.
Güzel kanka.
Hazır flash'im.
Tamam.
Yaklaşın öne.
Dibine.
AP'm var.
Go.
Attım.
Kuvvet işareti kurdum.
İlk sol boş. Sağ kutu dikkat. Bir metal boş.
Double bekliyorum.
Kapattım burayı.
Sağ kutu.
CT içi.
Değil mi?
Biri CT içi. Yok sağ kutu boş, her yer boş.
Kurdum ben. Arka geliyor bir. Arka bir.
Arka trap.
Spike yerinde.
Arka nerede arka? Yakın mı?
Önünde kanka. Evet gelmiştir.
CT cross'uyum.
Ah. Uzun da.
Kuvvet işareti kurdum.
2 2 2 uzun, 2 uzun.
Bir öldü uzun.
Uzun bir öldü.
Bir tane daha var, bir tane daha var uzunda.
Ayakta kalan son oyun.
CT çıktı.
Kafa.
Double door uzun.
Bir mermi.
Bir düşman kaldı.
Ah be, nice try ya.
Ay! Ya.
Kankam gerek yoktu be sanki o dash şeyine.
Kanka ama dönmedin lan. Gel dedim sana da.
Döndüm oğlum döndüm. Adamı öldürdüm, robotunu kırıyordum. Diğeri de peekledi.
Araba
Double
Anladım da şurada öldün
A short. Evet.
double'mış yani.
ya. Yani Kero döndü mesela. Sen de direkt dönecektin de.
Hayır ben shift'le döndüm adamlar sansın beni orada diye.
Neyse. Tamam, sıkıntı yok.
Ses yapmayayım dedim.
Klasik de alalım kanka.
Zaten adamlar şey değil, çok iyi değil yani.
Evet kanka aynen. O kadar.
Yaptığı peek'i görseniz bana çok şey yapmaya gerek yok.
Anladım anladım da işte.
Aim'lerimizi konuşturalım. Taktiğe bile gerek yok yani.
Tamam işte beraber beraber girelim diye döndüm de. Tamam, sıkıntı yok hadi şey. Klasik de alın, oyun istediğin gibi ya.
Bana silah atsana Lev. Semih silah at bana.
Atıyorum. Klasik de alın, A'da bitiriyoruz o zaman.
Yine. Okey. Allah kahretmesin ya.
Duman indi.
Bombayı attım yere ben. Short bakıyorum.
Mid duvara basıyor mid.
Dönüyorum A'ya.
Kaç şimdi?
Şuraya bakıyorum.
Short'a bakıyorum.
Tamam.
Daha yakın gelmemiştir herhalde
Duman indi.
Kamerayla bak.
ya. Ha kamera var lan. İki gördü.
Kırdım kamerayı.
İki gördü.
2 veya 3 gördü lan.
Tamam, sıkıntı yok, gireceğiz ya.
Girelim mi yine de?
Şu an 2 alır herhalde. Backup sesi gelmiyor.
Mid açıldı. Mid açılmış.
Pushluyor mu hala sana?
Beni kapattı. Aa bir tane daha açılmış. Arkada, arkanızda direkt.
Window.
Flash'ım hazır.
Mecbur gireceğiz.
Beyler
Flash'ım hazır.
Mecbur gireceğiz.
hepsinin infoyu biliyorlar.
Ne görecek?
Girmeniz lazım.
Attım flash. TP açtı. Bir tane daha flash atıyorum.
Tamam hemen.
Site arkası. Site arkası.
Bravo.
Nice.
Arkaya
Arkanız gelecek, unutmayın.
Arka trap kırıldı.
bakması lazım birinin.
Arka trap kırıldı. Short hızlı gelebilir.
Spike bende.
Dikkat edin beyler. Uzun bir öldü.
Helal.
Helal.
Spike yerinde.
Bir arka daha var. Uzunda.
Ulan Roga helal.
Vurdun onu da oğlum.
Short öldü.
CT çıkabilir kanka, dikkat et.
Bir long daha.
Bir düşman.
Helal.
Nice oğlum.
CT galiba.
Güzel bak.
Dikleyeceğim CT.
Ulan helal
Helal oğlum.
Helal!
olsun lan. Bravo bravo bravo.
Helal lan size.
Helal lan size.
Ya.
İşte bu kadar ya.
Lan ne kadar çok istedim ya.
Memo. Memo. Tamam
Helal olsun olsun
Heh.
tamam sıkıntı yok oğlum.
helal.
Bu bana lazım.
Misi siktir et. Bu el A short'a veya A'ya gitme. A short'a geriden AP ile bekle. Kero'da A long'a kamera koy beklesin veya buradan Kero cross'la bekle fark etmez.
Tamam.
Kameraya koy bence ama. Klasik de alıyoruz onun dışında. C'de bitireceğiz. Smoke'suz bitireceğiz kanka.
Okey. İlk smoke'u gene de atacağım ben.
Bence bak farklılık yap. İlk smoke'u da atma bu sefer kanka. Farklılık yapalım.
Okey tamam.
C oynamayacağımızı düşünsünler falan filan.
Hatta pikliyorum ya abi direkt. Bakacağım ben.
Ok atmadım. Kafes atmadım uzuna. Direkt kamera atıyorum Memo. Attım.
Bakıyorum short'a.
Görmüyorum. Uzun yok.
Ya abi herif bu nedir ya?
Oy.
İki mermi iki headshot attı adam onu.
Uzun yok.
Windows'da silahım var ha.
Kanka window'a çıkmaz.
C öldü.
Ve adam midden window'a çıkabilir, dikkat edin.
Kanka ben döndüm window'a, sen alsana buraya ben. Tamam.
Duman indi.
Smoke attı.
Geldi
Geldi geldi mi?
Smoke.
mid pushladı lan.
Flashlıyorum. Flashladım bir de. Kör öldü.
Buydu beni vuran.
Double.
Lan bir tane daha, bir tane daha APM aldı.
Dibinde.
Window çıkıyordu. Kero sağ altında.
Ulti attım ona.
Gökte ne var?
Tamam öldü öldü.
Öldü.
Bir tane adam duyuyorum. Double door.
Helal.
Double da öldü. Giriyorum double'dan, gelin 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 gelin.
Bilmiyoruz bunu. Tamam senleyim senleyim.
Tamam beraber. CT pushlayacağım.
Kuvvet işareti burada.
Nice oğlum.
Bravo lan.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
AP AP al AP al.
Onlar almıyorsa bile sen işini
Amına koyayım kuramadım.
AP aldınız mı? Almadım.
ciddiye alacaksın.
Ferit atsın onu.
Biri bunu alabilir mi?
İlk el. İlk el.
Okey.
C yani.
Biri bunu alabilir mi?
Tamam.
Klasik de alın C. Log atarım silah. Attım kanka. Olur olur oğlum. Takma kafana amına koyayım ya. Supportsun oğlum sen. Helal!
Helal oğlum.
<laughs>
Var lan! <laughs>
Ya oğlum herif bir headshot attı amına koyayım. Hayattan soğudum. Orospunun oğlu ya.
Memo gitmiyorsun tamam mı? Gitmiyorsun. Sen C'yi sikiyorsun böyle.
Gitmeyeyim mi?
Yok yok gitmiyorsun.
Duman indi.
C bitiriyoruz direkt diyorum ya.
Tamam short bakıyorum. Biraz geleceğim sonra.
Gelin direkt. Toplan.
Geldim.
Spike bende.
Gideyim ben yine.
Bekle smoke yok bekle.
Duman indi.
Smoke attım ben.
Bombayı bana.
Gelin yaklaşın.
Duvar at.
Duvar attı bir yere.
Bombayı atsana benim. Ya da tamam devam et devam et.
Hazırım. Kanka çok.
Bekliyorum sizi. Uzaklar. Hadi go.
Tamam gidin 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 atma.
Double'ları smokeladım. At.
Duman indi.
Attım.
Dibine.
Tek çıktı lan çocuk. Adamı duyduk.
Site arkası öldü. Sağ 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 sağ.
Ulti yedim.
Helal.
Giremedim.
Bekleyebiliyorsunuz.
Aa geldi CT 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 CT.
Bekleyebiliyorsunuz. Bekle oğlum.
Dur dur dur. Keriman arkalıyor.
Oğlum bekle.
CT backside.
Nice.
Keriman arkalıyor.
Bekle.
Backside'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Backside 1.
Dur.
Tamam.
Ah be. Nepe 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 nepe.
Duydu ya.
Bir tık uzak kaldınız gibi ama.
Kanka evet.
FPS'im 100'e falan düştü herhalde ya. Kanka niye öyle uzak kaldınız?
Uzak kaldık. Anca gelebildim ya ben.
Ya şu C'ye gireceğimiz el yani direkt dönmeniz lazım buzlarınızı şey yapıp.
Evet.
Çünkü smoke bitmeden girmemiz gerekiyor yani. Üçüncü smoke beklersek.
Çekiyoruz değil mi?
Çek çek çek. Çekeriz çek.
Çek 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 çek. Okey tamam.
Çekelim mi?
Dal bak A taktiği.
Çek çek.
A taktiği okey.
Cino iste benden, iste benden, iste benden.
Okay.
Ama Ferit mid sağ sol smoke atacaksın.
Ekipman lazım.
Bulldog atamıyorum.
Spectre, Spectre, Spectre at.
Ekipman sağ ol.
Nice.
Duman indi.
Buzu kırmıyorum. Ferit diğer iki smoke'unu B'ye harcayacaksın.
Bomba
Tamam tamam tamam.
Geçtim ben short'a.
Mid açılmış olabilir. Mid açılmış olabilir bak.
Dur Mehmet teksin.
Tamam.
Bomba falan attılar.
Ben bekliyorum.
Mid'e bir flash atacağım. Ferit sağ sol smoke isteyince at, tamam mı?
Şu an
Trap
Al sol.
ilerlemem lazım.
var burada. Trap var burada.
Tamam kırma kırma kırma. Bekle.
İlerledim.
AP olabilir bir de ondan korkuyorum.
Yakın.
Sen long gitsene.
Psycho'da AP var.
Hazırım. Hazırım, atarım.
Kero long git. Kero long git.
Gittim gittim.
Söyle bana atayım.
Bekle kanka atma. Tamam bekle.
Trap var kanka burada.
Tamam anladım. Trap'i kırabileceksin değil mi sen?
Ama
Şu an kırma.
Lan.
Lan at at at. Ferit at Ferit at. Atıyorum flash atıyorum. Aa, attım flash'ı.
Duman indi.
Burada ya.
Bendensin.
Öldü kanka.
Kaldırabilirsin.
pencere bir de.
Kurdum.
İyiymiş.
Bir arkanız gelecek.
AP'yi aldım.
Uzun gelecek. Rogo.
Aldım aldım arkayı,
Tamam, CT'yi aldım.
Bir
aldım arkayı.
CT'yi alacağım.
arka bir arka bir arka arka. Uzun bende Memo.
Aldım. Short bende.
Rogo önüne geliyor da.
CT'yi aldım.
Uzun geliyor adam.
Uzun bende beyler. Tam gelsin.
Tamam bakıyor Kero.
Koştu uzun.
Uzun hiç Mehmet. Trade alırsın.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
110.
Uzun son.
Uzun 110.
Helal.
Helal lan sana.
Helal oğlum.
Nice lan Memo.
Oğlum trap'i kırabilirsin diyeceğim, ben de kıranladım ya.
Hayır hayır.
Amına koyayım.
Kırabilir misin? Ha, tamam.
Aynen işte.
Sorry.
Evet.
Ferit smoke atacaktı sonra kırıp girecektik de sıkıntı yok.
Benim hatam.
Güzel güzel kanka.
Anladım anladım. Benim hatam. Aynen.
Şey trap içerideydi ya, kırabilebilecek mi sandım dedim de ben
Helal Allah.
Helal helal.
yanlış söyledim.
Kanka bunlar bak midi sürekli pushluyor sizi ilerleyince.
Yolluyor silah.
Haberiniz olsun.
Tamam bu el ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu midi direkt alıyoruz ya. Cinet
Geldim kanka.
Bana silah.
sen orada kal istiyorsan. Ferit.
Ben mi kalayım? Tamam.
Efendim.
Kero kanka buraya trap at git sen.
Smoke at ben de gel ya.
Git git. Silah attım. Git kanka. Sen direkt double door'a git.
Smoke atıp geliyorum sana.
Double door'a Kero.
Saldırın.
Kamera at buraya git.
Ekolar bu büyük ihtimal.
Duman indi.
Geldim.
Atıyorum flash bir de.
Ay yine mi iki HS attı lan?
Bebe hiç istemiyor. Bebe hiç istemiyor kanka.
Double door slowladı.
Kanka double C yapalım gelin.
Öyle mi diyorsun? Döndüm yavaştan ben. B mid, window pickli mi? AP'li.
İşte.
Tamam.
Sağ bende. Smoke attı sana.
Bak attı.
Helal.
Oğlum ben
Ferit atsın onu. Atsın onu Ferit.
Attım.
Duman indi.
Koydum flash'ı. İlk sağ boş. Solda.
Duman indi.
Sağa geçti.
Geldi geldi. Double geldi.
bir tane B.
Öldü.
Çok iyi.
Helal.
Double pencere vardı.
Kill yok, kill yok.
Smokladım. Gel istiyorsan abi. Arkan dikkat.
Öldü side arkası.
Side arkası. Nice.
Bravo.
Bir tane daha CT olması lazım.
CT.
Bir düşman kaldı.
O da
Öldü o da.
Bravo be.
Nice oğlum, bravo.
Nice, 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 nice.
Ya bunlar keko ya. Direkt pat küt vururuz aslında. Ben amına kodumun smoke'unu seçmekten adamları vuramıyorum.
Ya
Sikeceğim ya.
kanka Hero öyle ya, siktir et. Geçen maç o arkalayıp yapacağını yaptım, bitti orada. O el maçı kazandırdı diyeyim sana yani. O maç koptu o elde.
Şey midde arkaladığım mı? Ha şeyde anladım. 3 kişi.
A'dan aynen.
Okey okey.
6-0 falandı galiba orada.
Evet.
Hani
Kanka şu trap'i şuraya at, şuraya şuraya. Sonra gir.
klasik başlayın kanka. Aynen gel.
Cage bile atma buraya, ben smoke atıyorum.
Buraya attım, short'una bakıyorum.
Mid window arıyor. Ben B'ye yöneldim ama.
Short'un full bende. Söyle Mehmet.
Tamam short görürsen söyle kanka bana. Tamam bakıyorum short'a.
Duvar koydu.
Sal sal kamerayı sal.
Tamam.
Tek smoke'um var.
Gidecek omuz biraz.
A çevirsenize kanka.
Mid pushladı.
A mı giriyor?
Açıldı kanka 140 140.
Kaçacak. Raze de burada.
Gibi aç.
Raze.
E tamam, o heal'a gidecek. A'ya yönelik bizde sıra.
A'ya çevir, A'ya çevir.
Aynen. Girelim.
Sanki bıçak açıp dashleyeyim mi? Saydı.
Siz de kanka yapabilirsin istiyorsan. Yani en mantıklısı o şu an, evet.
Bak kanka oraya.
Doğru diyorsun. Yap yap.
Giriyorum.
CT kapattım.
Short yakın galiba.
Yok short yakın olabilir.
Aynen short yakın. NT. Sağınızdaydı.
Öldü.
Helal.
Bravo.
Helal, aldınız hele.
Heaven'ı kapattım.
4 3.
Geldi.
Çıktı öldü.
Bravo.
Ulti.
Helal.
Arka yok, arka yok.
Arkada trap var. Trap var, kamera var. Helal
Öldü.
Helal lan sana.
Kero.
Bir CT daha
CT bir
Smoke çıktı
var.
tane daha.
galiba. Cage'de galiba.
Bir düşman kaldı.
İkisi orada, o da orada, o da orada.
Helal o da orada, o da orada.
CT o da.
Çıktı çıktı.
Bekle, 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 bekle.
Heal aldı.
Cage'in soluna gitmiş olabilir kanka.
150 canı var.
Ateş et kaç kanka. Öl çatışma ölümler.
Bekle, bekle.
Heaven dik. Helal.
CT çıktı.
Güzel info.
Smoke attı. Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
39.
Ya.
Bomba patlayacak zaman.
Git vur adamı. Git vur adamı direkt. Bomba patlayacak.
Vur güzel. Helal.
Nice.
Helal lan Burak.
Nice kanka.
Nice oğlum. Çok iyi.
Patladı.
Lan ya orada HS'yi nasıl atamadım? Oturmadım.
Doğru yoldayız.
Güzel güzel.
Sakın şaşmayın.
Güzel round.
Aynı devam.
Ultim var kanka. Şey. Adın neydi?
Double double C yapalım o zaman kanka.
Semih.
Adını değil.
Double. <laughs>
Semih.
Adını unuttu amına koyayım.
Taşak yapıyorum oğlum. Ne adını unutacağım amına koyayım. Double C yapalım aynen.
Kim var kanka? Tamam.
Double C.
<coughs>
Smoke'unu at kanka.
Trap'i aynı yere atıyorum.
Atacağım atacağım.
Sonra buraya gelsen istiyorsan double'a.
Aha.
Mehmet Cage'i atacağım.
Uzuna Rogu'yla şey gitsin o zaman.
Tamam.
Cinet.
Ben de AP var aynen, ben gideyim.
Geldim.
Short'a trap attı. Short yakına trap attı bak yakından.
Okey.
Geldim ben de.
Kamera attı bir de. Short kamera attı, trap attı.
Açıldı yine mid.
Gideceğim. Öldü.
Bu neyin özgüveni amına koyayım?
Cam var mı?
Ya.
Öldü. Girelim mi be?
Bravo. Geldim.
Girelim.
Atıyorum sağ sol.
Geldim.
At.
Attım.
Ben geride kaldım biraz ha.
Galiba A pushluyordu, dikkat edin.
Mehmet geride.
Verdim.
A pushluyor.
Bakın yer.
A'yı kapattım.
Buralara Biri window.
A'yı kapatıyorum.
Window geliyor.
Ama window'a.
2 C.
Gelemez.
A tarafında buz var ama seni görür sanki Cino.
Kanka. Saman'da kanka. Saman gelecek.
2 2 2 B tarafı bir tane daha.
Öldü Saman.
İkisi B tarafı.
Bir de double
İkisi B tarafı.
B tarafım okey.
Evet evet.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da oradan çıkacak.
En kötüleri kaldı.
Burada.
Side geçti.
Helal!
Arkadaşını kaldırdı lan.
Öldü. Nice lan. Kanka ben anlamıyorum bak. Flash'ımı harcamıyorum. Adam özürlü gibi tek başına geliyor şifle lan. Salak amına koyayım.
Efendim Alo. Alo.
Biri bunu alabilir mi?
Alo. Ali manyak mı Cinet? Beni aradı, kapattı. Ses de vermiyor. Alo.
Yanlışlıkla aramış olabilir.
Hadi hadi.
Abi silah yollayın.
Nefes sesi geliyor amına koyayım. Nefes sesi geliyor adamın.
Yanlışlıkla aramıştır. Götüyle basmıştır kanka.
Sinir oldum şu birime ya. Ruh hastası oğlum.
Duman indi.
Adam yine orada.
Öldü short açılan. Bir tane daha açılacak kanka. Net net bak bir tane daha vuracağım, A girelim.
Çevir aya, çevir aya.
Buna bak.
Sağa dikkat et, sağa kere dikkat et.
Boş boş.
Flash net. Yakın atarım kör.
Kanka burada bir yerde o. Kesin burada bir yerde ya.
Atıyorum yakına.
Uzuna yürüdüm.
Şuraya bakıyorum.
CT smoke'ları
Flash'ımı hazırlayacağım, oraya bak.
şu an.
Flash'ımı hazırlıyorum. Attım flash'ımı.
Kanka çıktım.
İlk sol boş.
Arka trap var, gelemez.
CT var.
Arka bakın biriniz.
Arka bakıyorum.
Arka bakın.
Bakıyorum.
Ben alacağım CT'yi, ben alacağım. AP var.
Arka sıfır şu an. Arka yok.
Heaven'a bakın biriniz.
Heaven şeyi kırıyor.
Öldü bir.
Kuvvet işareti.
Helal size. Heaven.
Bende.
Heaven silah alıyor.
Bir düşman kaldı.
Öldü Heaven.
O da mı Heaven?
CT sağ.
Helal oğlum, bravo.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bas ultiyi Semih, unutma.
Basacağım. Ya ultiyi de erken basarsan bitiyor ki adam görmezsen.
Tamam.
Yani fight'a gireceğin zaman...
El içinde bas diye hatırladım.
Götümle aramışım diyor abim.
Kanka bir güç kuvvet atsana Ferit.
Ne? Atayım kanka. Ne yaptın sen? Şımardın.
Yok yok, yerde silah alacağım.
Şaka yapıyorum lan, şaka yapıyorum.
Sadece el başı olsun.
Attım.
Kuvvet işareti.
Bakıyorum short'ta.
Duman indi.
Av başladı. Titriyecekler.
Bu midde bu gavat açılır midden belki ya. Dikkat edin.
Atıyorum flash.
Ben double door'unu aldım.
2B var.
Sağlı sollu smokelayabilirim bir.
Soluna bakıyorum.
At oynayalım.
Attım.
İki tane B var ama.
Bakıyor.
Double door'u kapattım.
Ulti.
Kapattım double door'u.
Boş.
Bana attı. Ah.
Yaktım solu, gelemez. Gelemez gelemez.
Yukarıda oğlum adam yukarıda.
Bir düşman
Helal.
Helal. Helal be.
Oğlum var ya ben onun site üstü olduğunu biliyordum aslında.
Oğlum side değil adam. Çıktı buradan sana şey attı. Zıplayıp attı.
Taraf değiştiriliyor.
Ulti, hayır ulti attı, site üstüne zıpladı. Siz ben gördüğünüz kaçtı sandım hani.
Ha. Ben görmedim.
Girin boş boş deyince. Ya, Ben öldüğüm için ben de görmedim de.
Helal be.
İlk el hadi.
Helal, hadi hadi hadi.
İlk el ilk el.
Aynen ilk el yapın.
Ben tek flash alıyorum burada. Çünkü karşıya klasikle tek atamıyorum.
Hatta sana şöyle bir güzellik yapacağım.
Ne vereyim abime?
Ben de mi gelsem lan seninle? Ne diyorsun?
Ama C oynarsalar ilk el diye. Bizim gibi.
İyi dedin kral. Durayım ben.
Helal. Hadi.
Ama ben böyle çok sıkılıyorum ya.
Yaşlandın lan Ferit.
Vallahi yaşlandım. Attım.
Kuvvet işareti burada.
Geçti o da. Geçti biri kanka. Radarda göründü.
Dönüyorum ben.
Bir can ya. HS attım ölmedi. Full armor almış.
Hiç riske atmadım.
Full diyorum.
Tamam.
Heal lazım kanka.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Ya yapabilir.
Duman indi.
Ben yardıma döndüm A'ya.
Mid'deki Sage'ti.
Midi yaktılar ha. Midi yaktılar falan.
Aynen.
Dönmedim o zaman geldim.
Robotun da midi harcadı. Kamera attı ya.
Kamera attı. Biri.
Window'da kanka.
Bir de smokladım. Cinet smokladım, gitme. Helal lan sana, ne yapıyorsun çocuk?
Sage değil başı middeydi.
Window window.
Var bir.
Sage window, Sage window.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Al bela sal bela.
Sal sal bela.
A short gel. Gel A short'ta gel gel A short'ta. Gel.
Vur onu da oğlum. Beni de vur oğlum.
Beni de vur oğlum. Aç FF aç.
Helal oğlum.
Aç FF aç size vuracağım oğlum.
FF aç lan.
Helal. Let's go.
At şu elindekini at, birini pistol at, pistol at.
Pistil mi?
Ha,
Onu atma oğlum, onu atma amına koyayım.
Ne yapayım? Elimizde bu kaldı.
Gel gel buraya attım kanka gel.
Bak bak ne yazmış, gel gel.
Gel gel.
Yeah.
Gel gel.
Bak agresif oynayacak mısınız?
Ya
Onu söyleyin. Oynayacaksanız eğer ben de agresif oynayayım.
Oynayalım ya.
Dayanamayıp açılacaksan
Kanka Vandal var, ben aim koyacağım ya şu an.
Tamam.
At slow'unu yine bir de o zaman.
Atmadım atmadım.
Şimdi agresif oynayacağım.
Orta görmedim,
Beyler C C C C C C var, C var, 2 var en az minimum.
Geldim.
Uzun geldi, girdi.
Geldi C.
3 3 3 3.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ulan nasıl vuramadım onu?
Son adam. Bravo.
Nice nice nice.
Ulan topladın oğlum.
Son sayı. Kafaları doğru yerde.
Cino.
Ferit gel double'a.
Helal.
Çekin ipi.
Double'a gel.
Rogo atsana bana.
Açılıyoruz.
Tamam.
Ekipman lazım.
Cino da B AP isterse AP atarım ona.
Lan Sonel hadi at.
Small at kanka C'ye.
Hadi At
Cino atsana Cino.
Kanka mid agresif oynuyorsunuz.
ya.
Slovat, Rogu Slovat, Cinet window'a cross'a git.
İstedim AP. Tamam.
İste AP.
İstedim.
Teçhizat lazım.
Yeni istedin. Ferit'e atamıyoruz ama.
Ha.
Ya Kero at şunu.
Spectre var Ferit abi yerde.
Amına koyayım Spectre'nin. Bulldog at Bulldog. Lan bir de açılacağım amına
Hiç fena değil.
Abi parası var, param var.
koyayım.
Atsana oğlum çocuğa.
Ekipman lazım.
Cino! Senin amına koyayım inanılmaz ya.
Atamadım, atamadım. Atamadım, atamadım.
Pistolüm var kanka, pistolüm var.
Anlamadım ben de bunu.
Kanka.
AK yaptı.
My bad, my bad. Ben de para olduğunu bilmiyorum.
Ağzım var.
Ben Kero'ya diyorsunuz sandım.
Cino diyorum oğlum, bağırıyorum amına koyayım.
Lan.
Helal.
Helal oğlum.
Helal.
Double door lütfen.
Hemen intikamını aldırıyorum round'un.
Ya açılacağız diye tek açıldım ama.
Ağzın orb alıyor kanka. Verdim ona alsın.
Double door'u kapattım.
Duman indi.
Ah.
Ağzın gelin.
A'ya dönüyorum ben.
3 uzun, 3 uzun.
Slow'ları koyacağım kanka. Yok ki slow'um yok aman.
Dibine.
Site öldü bir.
Helal.
Duman indi.
İkisi de, ikisi de side.
İki tane daha uzun girdi.
Bir düşman kaldı.
Site o da.
Helal.
Burada.
Smoke girdi. Short. Short'a girdi Mehmet de.
Ah!
Satma.
İçine girdi. Çıktı lan.
Ya. <laughs>
Ne yapıyor oğlum o?
Ne yapıyor amına koyayım?
Nice nice.
Savunucular kazandı.
Nice.
Helal olsun.
Helal oğlum. Aa.
Açayım double party açayım seriden. <laughs>
Ne diyor kanka? Are you so 5 9.
Abi ne yazdınız ya?
Oğlum
Ne oldu?
Ne oldu?
niye bizim adamlar hep rezil ediyor bizi ya? Oğlum yıllardır değişmedi amına koyayım.
Holy shit guy, your fans are so